Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz rengarenk iplerimle tığ işi hem çok kolay hem de çok güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, açık pembe ipimizle başlayalım. Şöyle sihirli halkamızı yapacağız. Tığımızı içinden geçireceğiz ve daha sonrasında ilmeğimizi çekip bir iki tane zincir çekeceğiz. Ve halkamızı parmağımızdan çıkarıp şöyle biraz küçülteceğiz ki daha kolay çalışalım. Evet, bu şekilde halkamızı tutuyoruz. Tığımızın üzerine alıp halkamızın içinden batarak buraya ikili trabzan yapıyoruz. Daha sonra tığımızın üzerine tekrardan alıyoruz. Aynı halkanın içine batarak tekrardan ikili trabzan yaptık. İki tane ikili trabzan yapmış olduk. İpimizi uzatıp bırakıyoruz ve diğer renk ipimizi alıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, bir diğer pembe rengimizi aldık ve buradan şöyle bir tane ilmek çıkaralım bu şekilde ve tığımızın üzerine alıp buradaki modelimizi alıyoruz ve bakın şöyle ipimizi burada uzatmıştık, halkamıza devam ediyoruz. Tığımızın üzerine aldıktan sonra buraya batıyoruz bu şekilde ve yine ikili trabzan yapıyoruz ve yan yana çekiyoruz. Evet, şöyle göstereyim, bakın bir tane oldu. Hemen bir tane daha yapalım yanına. İki tane ikili trabzan yapmış olduk. Burada da ipimizi uzatıyoruz ve bir diğer rengimize geçiyoruz. Şöyle lila ipimi aldım. Yine bunu bıraktım. Lila ipimle de önce bir tane ilmek çıkardım. Daha sonra tığımın üzerine aldım ve modelimi tekrardan elime alıyorum. Şöyle batıyorum halkamın içinden ve önce iki sonra iki şeklinde çıkarıp buraya tekrardan trabzan yaptım. İkili trabzan yaptım ve iki taneye tamamladım. Evet, ilk sıramız bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. üç rengim daha var. üç rengi de aynı şekilde buraya yapıp tamamlayayım. Evet arkadaşlar, bakın sonuncuyu da yaptım. Toplamda altı renk kullandık. Bu şekilde birinci sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi ilk yaptığımız renkle devam edelim. Şöyle şöyle tutalım. Bakın şu şekilde burada iki tane trabzanımız var sıradakinde.
Önce şöyle batıyorum arkadaşlar. Tığın üzerine almadan bu şekilde battım. Daha sonra tığımın üzerine alıp aynı yere batıyorum ve yarım trabzan yapıyorum. Daha sonra bir sonraki trabzanın tepesine batarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrardan tığımın üzerine aldım ve bir sonraki pardon aynı yere batarak tekrardan ikili trabzan yaptım. Yani sık iğne, yarım trabzan, ikili trabzan, ikili trabzan şeklinde tamamladım. İpimi uzattım. Bir sonrakine geçtim. Tekrar göstereceğim. Şöyle tutalım. Bakın bu şekilde bir iki tane trabzanımız var. Birinciye batalım. Ve dilerseniz bu ipi arada kaybedebilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz de motifimizi tamamladıktan sonra ben biraz kısa bağladım. Ee, arkada gizleyebilirsiniz. Evet, bu şekilde sık iğnemi yaptım. Tığımın üzerine aldım. Şöyle aynı yere, bakın aynı noktaya tekrardan batıyorum ve yarım trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Bir sonraki trabzan tepesine batarak ikili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine alıp aynı yere tekrardan batıyorum ve tekrardan ikili trabzanımı yapıyorum. İpimi uzatıp bırakıyorum. Evet, buradan devam edelim. Bakın sarıya geçiyoruz. Şöyle açıyoruz öncesinde ve buraya batarak bir tane sık iğne yaptık. Tığımızın üzerine aldık. Aynı yere, bakın aynı yere tekrardan batıyoruz ve yarım trabzan tığımızın üzerine aldık. İkili trabzan, tekrardan aldık, ikili trabzan. Evet, bu şekilde bakın modelimiz oluşuyor. Şimdi kalan üç rengimizi de aynı şekilde yapıp tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın hepsini aynı şekilde tamamladım. Şu sonuncu yeşili yine birlikte yapalım istedim. Şöyle hemen göstereceğim. Pembeden batıyoruz arkadaşlar. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Tığımızın üzerine alıp aynı yerden tekrardan batıyoruz ve yarım trabzan. Tığımın üzerine alıyorum. Bir yanındakine battım. İkili trabzan ve tekrardan tığımın üzerine aldım. Aynı yerden batıyorum. İkili trabzan. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Bakın çok güzel bir yıldız görüntüsü oluştu. Az sonra daha farklı bir görüntü elde edeceğiz. Hemen pembe ipimizi şöyle alalım. Pembe ile devam edelim arkadaşlar.
Evet, tığımın üzerine alıyorum. Ve bakın hemen dibindeki ilk trabzan tepesinden batıyoruz. Aslında bu sık iğne. Tekrardan aynı yere batıyoruz ve ikili trabzan yapıyoruz. Tığımızın üzerine alıp bir yanındakine batıyoruz şimdi. Buraya iki yaptık, buraya bir yaptık arkadaşlar. Şimdi bir sonrakine de iki yapacağız. bir ve aynı yere tekrar batalım. iki. Tığımızın üzerine alalım. Bir sonraki yani son trabzan tepesine batalım. Buraya tek yapıp tek trabzan yapıp ipimizi uzatalım. Bırakalım ipimizi. Diğer pembeye geçelim. Tığımızın üzerine aldık. Bakın tekrar gösteriyorum. İlk e, trabzan tepesinden, sık iğnenin tepesinden arkadaşlar batıyoruz ve bir tane ikili trabzan yaptık. Aynı noktaya tekrardan batıyoruz ve iki tane yapmış olduk buraya. Tığımın üzerine alıp bir sonraki trabzandan batarak bir tane yaptık. Tığımın üzerine aldım ve bir sonrakinden battım. Buraya iki tane yaptım. İki trabzan bu şekilde. Tığımın üzerine aldım ve son e, trabzan tepesine batıyorum ve buraya bir tane yapıp bırakıyorum. Yani arkadaşlar bakın iki, bir, iki, bir şeklinde yapıyoruz. Hemen bir diğer rengimize geçelim. Bir tane daha göstereyim. Tığımın üzerine aldım. Batıyorum sıradakinden. bir, aynı yere tekrardan batıyorum. iki. Tığımın üzerine aldım. Şimdi bir tane yaptım. Tığımın üzerine aldım. iki tane yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi tığımın üzerine aldım. Son kalan trabzan tepesine batıyorum ve bir tane yapıyorum. Evet, bu şekilde diğerini de yapmış olduk. Şimdi yine üç tane kaldı arkadaşlar. Bu üç taneyi de aynı şekilde yapıp tamamlayalım. Evet arkadaşlar, üçüncü sıramızı da tamamlamış olduk. Üçüncü tur bitti. Şimdi dördüncü turu yapacağız ve her rengi bitireceğiz arkadaşlar. Tığımın üzerine alıyorum. Bakın burada bir tane tek var. Hemen yanına bir tek daha yapalım. Bu şekilde bir tek daha yaptık. Tığımın üzerine alıyorum ve bir yanındakine batıyorum. Bir, aynı yere tekrardan battım. iki. Bu şekilde tığımın üzerine aldım. Şimdi iki tane tek yapacağız. Bir ve bir yanındakine batıyorum. iki. Tığımın üzerine alıyorum. Çift yapacağız şimdi. Bir ve aynı yere tekrardan batıyoruz. iki.
Evet, son olarak tığımın üzerine alıyorum. Ve bakın burada son trabzan tepesine batıyoruz. bir. Sonuncuyu tamamladık. bir, iki zincir çektik. Ve bakın şöyle açınca şuradaki boşluktan batacağız. Şöyle batalım, tığımızın üzerine almadan batalım önce. Şöyle bir. Tığımızın üzerine alıyoruz. iki. Tığımızın üzerine alıyoruz. üç, dört ve beş. Evet, beş tane ilmek topladık. Fıstık yapacağız. Şöyle hepsini çekip kapatıyorum. Bu şekilde ve daha sonra bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıp yine aynı yerden batıyorum ve burada hepsini birlikte çekip ve daha sonra yine aynı yerden batıp kaydırıyorum. Bu şekilde bakın. Şöyle bir tomurcuk fıstık oluşturduk arkadaşlar. Ve daha sonra bir zincir çekiyorum ve ipimi buradan kesiyorum. Evet, ipimizi kestikten sonra arka tarafa çeviriyoruz. Ve bakın burada zincir vardı. Şu zincirin içinden geçiyorum. Bu ipimi alıyorum. Buradan çıkarıp bu şekilde sabitliyorum. Sağlamlaştırıyorum. Şöyle. Evet, şimdi ipimizi buradan kesebiliriz. Evet, bakın birinci tomurcuğumuz oluştu. Şimdi diğer renge geçiyoruz. Diğer rengimizde de aynı şekilde bir tane tığımızın üzerine bir defa aldık ve bir yanındakine batarak buraya bir tane trabzan yapıyoruz. Daha sonra tığımızın üzerine alıyoruz. Bir yanındakine batıyoruz ve buraya iki tane trabzan yapıyoruz. Bu şekilde tığımızın üzerine aldık. Bir yanındakine geçtik. Buraya bir, bir tane de yanına yapıyoruz. iki. Tığımın üzerine aldım. bir, aynı yere tekrardan iki. Tığımın üzerine aldım. Son trabzan tepesine battım ve bir tane trabzan yaptım. iki zincir çektim ve daha sonrasında yine dibine battım. bir, iki, tığımın üzerine aldım. üç, dört ve beş. beşi tekrar ettim. Evet, şimdi hepsini birlikte çektik ve bir zincir çekerek kapattık. Daha sonra Bir zincir çekiyoruz. Tığımızın üzerine alıp aynı yerden batarak burayı bu şekilde kapatalım. Daha sonra yine aynı yerden batıp kaydıralım ve bir zincir çekip burayı da bu şekilde tamamlayalım. İpimizi buradan kesiyoruz ve ipimizi gizledikten sonra bir sonrakinden aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Lila ile devam ediyoruz. Şimdi dilerseniz ben kamera arkasında tamamlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son kısma geldik. Bakın burada da aynı şekilde şöyle bir bir iki bir bir iki bir şeklinde burayı da tamamladık. Şimdi tekrardan göstereyim arkadaşlar. Burada iki zincir çektik ve dibine batıyoruz. iki üç dört beş. Beşli dolgumuzu yapıyoruz ve daha sonra bu şekilde kapatıyoruz. Bir zincir çekip tığımızın üzerine alıp aynı yerden tekrardan batarak yine aynı yerden batıyorum, kaydırıyorum, bir zincir çekiyorum ve şöyle arkaya doğru alıyorum. Daha sonra ipimi buradan kesiyorum ve burada ipimi gizliyorum arkadaşlar arkada ve bu şekilde bir görüntümüz oluşuyor. Kamera arkasında bir tane daha denedim arkadaşlar. Onu da alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, benim motiflerim hazır. Bakın çok güzel motifler yaptık. E, bu motifleri bardak altlığı olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ölçülerini değiştirebilirsiniz. Tekrardan bir tur daha dönebilirsiniz arkadaşlar, arttırarak. E, bu şekilde ben küçük yaptım. Siz daha büyüğünü yapabilirsiniz. Evet, e, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.